Kahraman bebeğim nerede? Niye getirmiyorlar onu?
Merak etme. Yeni doğan servisinde. Gayet iyi, sağlıklı. Şimdi çocuk doktoru bakıyordu biz gelirken. Az sonra gelir, her şeyi anlatır bize. Merak etme.
Olsun, ben yine de göreceğim.
Güzel kızım. Biz bebeğin yanındaydık. Bebek gayet iyi. Hep kötü bir şey olsa bizim yüzümüz böyle güler mi?
Ha, şöyle.
Benim kınalı kuzum anne olmuş da yavrusunu mu merak edermiş? Kurban olurum seni veren Allah.
Gözünüz aydın.
Geçmiş olsun, gözünüz aydın.
Bebeğim nasıl?
Bebeğiniz gayet sağlıklı. Erken doğmasına rağmen bütün organları tamamen gelişmiş. Boyu da kilosu da gayet iyi.
Çok şükür. Peki o zaman neden yeni doğan servisine niye getirmiyorlar buraya?
Tamamen tedbir amaçlı. Sadece bu gece kalacak. Yarın yanınıza alabilirsiniz. Birazdan da görebilirsiniz. Acıkmıştır da zaten.
Siz de gayet iyisiniz. Önce her ikisi de bizi çok korkuttu ama sonra başarıyla üstesinden geldiler.
Hemşire hanım da size birazdan emzirme konusunda yardımcı olacak. Tekrar gözünüz aydın.
Hoşça kalın.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Annem oldum şimdi ben.
Evet.
Toprak mı kokacak her yer kahraman?
Elif, sen beni bugün dünyanın en mutlu adamı yaptın. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gülsüm, kristal takımları iyice sarıp sarmaladın değil mi? Aman kırılmasınlar. Hastanede bebek için şerbet ikram edeceğiz.
Paketledim. Merak etmeyin, hepsi arabada, Selim koydu.
Ala. Ha, yemek sofrası da her daim hazır bulunsun. Gelen giden olur. Tamam.
Allah'ım, Hürrem şehzadesine kavuştu ya, artık bir telaş bir telaş.
Hadi çene çalacağınızda bir an evvel çıkın yola. Hadi. Ah, Ziya Bey de geldi.
Hazırsanız gidelim.
Hastaneye mi?
Evet kızım. Bir bebeği görüp hemen geleceğiz.
Anne ben uçak biletimi aldım. Yarın gidiyorum Hatay'a.
Ne gitmesi ya? Ne Hatay'ı?
Bediye halanın yanına gideceğim abi. Bir süre dinleneceğim. Bu hepimize iyi gelecek.
Aa, sen halanla görüşüyor musun ki?
Çok iyi düşünmüşsün kızım. Bu değişiklik çok iyi gelecek sana. Fırsat bulursak babanla biz de geliriz yanına. Değil mi Ziya Bey?
Çıkalım mı?
Hemen geliriz kızım, hemen.
Gel gel.
Gözümüz aydın, al oğlum şunları. Canım benim, gözümüz aydın kızım. Babaannesinin kuzusu. Ay yavrum, şansı güzel olsun inşallah.
Hadi gözün aydın kardeşim.
Sağ ol abi.
Nasılsın Elif kızım?
Sağ olun Ziya Baba, iyiyim.
Oğlumuz da pek iyi. Sağlıklı çok şükür. Hepimizin gözü aydın olsun.
Amin.
Hayırlı olsun Elifciğim. Allah'ın hikmeti tabii. Bir yerden alıyor, bir yerden veriyor. Başka türlü acılara katlanılmaz.
Bak bak Ziya Bey, kaşı gözü aynı kahraman yavrum.
Maşallah benim oğluma, maşallah. Allah yolunu açık, şansını bol etsin.
Amin.
İnşallah oğlun da senin gibi hayırlı bir evlat, iyi bir adam olur kahraman.
Dedesine benzesin yeter.
Bu bana benim babaannemden yadigar. Ona da anası takmış. Bundan böyle sana emanet.
Uğurlu gelir inşallah. Nice evlatlarının mürvetini gör.
Sağ olun Ziya Baba.
O da havasız mı oldu ne? Yakup biz çıkalım mı, tekrar geliriz.
Yo, daha yeni gelmiştim.
Ben çıkıyorum. Sen ister gel ister gelme o zaman.
Tamam.